Lider yetiştirmek. İnsanları lider olmaları için yetiştirirken öncü konumda da bulunan ilk ve en büyük lideri yansıtma potansiyeli olan kişilere önem gösterilmelidir. Burada bir örnek üzerinden İsa'nın ilk birinci lider oluşudur. Elçiler başta olmak üzere etrafındakiler de kilit rol oynayacak olan liderlerdir. 12 öğrencisi arasından İsa ise özellikle bir kişiyi, Petrus'u çok önemli bir rol için hazırlamıştır. Bu bölümde incelediğimiz konu İsa kadınlar ve çocuklar hariç 5000 kişiyi doyurduktan sonra öğrencilerini kendisinden önce karşı yakaya geçmeleri üzere tekneye binmelerini istemesiyle başlıyor. İsa halkı gönderdikten sonra tek başına dua etmek için dağa çıktı. Burada hangi dağa çıkmış olduğunu kesin olarak bilemiyoruz. Ama orada yalnızdı ve ardından da bir fırtına koptu. Öğrencilerin binmiş olduğu tekne fırtına dolayısıyla bir mil kadar uzağa sürüklenmişti. Karşıya olan uzaklıkları nedeniyle ancak Kefernaum'a dönmeye çalışabilirlerdi. Ancak dalgalar ve rüzgar onları sürekli olarak rotadan saptırıyordu. Saat sabaha doğru yaklaşırken İsa suyun üzerinde yürüyerek öğrencilerine doğru yaklaşmaktaydı. Hayal edebilirsiniz ki tüm yaşanan olaylar esnasında tekneye yaklaşan kişi bir hayalet gibi görünüyordu. Matta 14. bölüm 26-27. Ayetlerde de okuduğumuza göre öğrenciler onun gölün üstünde yürüdüğünü görünce dehşete kapıldılar. "Bu bir hayalet" diyerek korkuyla bağırıştılar. Ama İsa hemen onlara seslenerek "Cesur olun, benim, korkmayın" dedi. Petrus da dahil olmak üzere öğrenciler şüphe içerisindeydiler. Ancak Petrus buna karşılık "Ya Rab" dedi, "eğer sen isen buyruk ver, suyun üstünden yürüyerek sana geleyim." İsa da Petrus'a şöyle seslenir. İsa "Gel" dedi. Petrus da tekneden indi, suyun üstünden yürüyerek İsa'ya yaklaştı. Bunun nasıl bir tecrübe olduğunu hayal dahi edemiyorum. Ama rüzgarın ne kadar güçlü estiğini görünce korktu, batmaya başladı. "Ya Rab, beni kurtar" diye bağırdı. İsa hemen elini uzatıp onu tuttu. Ona "Ey kıt imanlı, neden kuşku duydun?" dedi. İşte İsa'nın burada Petrus'a özellikle bir önem gösterdiğini, ona yoğunlaştığını görebiliyoruz. Ona özellikle ihtimam gösterisinin sebebi kilisenin kuruluşunda manevi bir lider olarak çok fırtına ile karşılaşacağını göstermek ve bunun için onun imanını geliştirmekti. Onlar tekneye bindikten sonra rüzgar dindi. Teknedekiler "Sen gerçekten Tanrı'nın oğlusun" diyerek ona tapındılar. Teknedeki diğer havariler de bu olay aracılığıyla ders almışlardı. İsa sık sık bu şekilde birisiyle konuşup onu öğretirken aynı zamanda etrafındaki diğer insanlara da hitap etmiş oluyordu. Konuyu daha net anlayabilmemiz için İsa ile Petrus'un ilk tanıştıkları ana dönmemiz gerekiyor. Bu olaydan ne kadar önce gerçekleştiğini tam olarak bilmiyor olsak da ilk karşılaşmaları Yeruşalim'de olmuştu.
Petrus'un kardeşi Andreas vaftizci Yahya'nın takipçisiydi ve Petrus daha öncesinde İsa ile tanışmamıştı. Petrus muhtemelen o gün balık toplamak yerine Yeruşalim'e muhtemelen farklı bir dini inanç olduğunu düşünmekte olduğu bir topluluğa dahil olmuştu. Bu topluluk o dönemde Yahudiler tarafından bir tarikat olarak anılan ve Ferisiler tarafından karşı çıkılan Vaftizci Yahya ve öğrencileriydi. Petrus, Vaftizci Yahya kendisinden yaklaşık 160 kilometre kadar uzaktaydı ve neler olup bittiğini görmeye gitmişti. Yuhanna'da okuyoruz ki Yahya'yı işitip İsa'nın ardından giden iki kişiden biri Simon Petrus'un kardeşi Andreas'tı. Gördüğümüz üzere Petrus'un kardeşi Andreas Yahya'nın bir öğrencisiydi. Ayet şöyle devam eder. Andreas önce kendi kardeşi Simon'u bularak ona "Biz Mesih'i bulduk" dedi. Mesih, meshedilmiş anlamına gelir. Andreas kardeşini İsa'ya götürdü. Memleketlerinden 160 kilometre kadar uzaklardayken Andreas gidip Petrus'u buldu ve ona "Kardeşim gel, burada seni tanıştırmak istediğim birisi var" demişti. İsa'nın yanına gittiklerinde İsa ona baktı. "Sen Yuhanna'nın oğlu Simon'sun, Kefas diye çağrılacaksın" dedi. Kefas kaya anlamına gelir. Denizde gerçekleşen olayı düşündüğümüzde Petrus'a bir kaya gibi olması, iman etmesi gerektiği dersini veriyordu. Bir yandan Petrus'a öğretirken diğer yandan öğrencilerine de hitap etmiş oluyordu. Bu İsa'nın bir öğretim tekniğiydi. İsa bu şekilde kendisini takip eden kalabalıklara hizmet ediyor ve onlara öğretiyordu. İnsanlar ona kulak veriyorlardı. İsa mucize gösterip ekmek ve balığı çoğalttığında karınlarını doyuruyorlardı. Ama onu gerçek manada dinleyen ve takip edenler kendilerini öğrenciler olarak adlandıran kişilerdi. Sadece karınlarını doyurmak gibi fiziksel ihtiyaçlarının değil, aynı zamanda maneviyatın da peşindelerdi. Bu sebeple İsa sık sık kalabalıklardan sıyrılarak öğrencilerine hitap ederdi. Bazen de kalabalıklar İsa öğrencilerine hitap ederken onu dinlerlerdi. Öğrencilerin İsa'nın öğretilerini dinlerken kulak kesildiklerine eminim. Bu öğrenci topluluğunun içerisinde diğerlerinden farklı olan 12 elçi de bulunmaktaydı. Ve bu elçiler İsa'nın kalabalıklara ve öğrencilere öğrettiklerini de dinlemekteydiler. 12 elçi özel olarak İsa'ya öğrencilere dediklerini duyduk. Bununla ne demek istiyorsun diye sorarlardı. Ve İsa da onlarla özel olarak ilgilenir ve öğretirdi. Bu harika bir sistem değil mi? Elçilerin arasında da Petrus, Yakup, Yuhanna ve bazen de Andreas'tan oluşan özel bir iç halka daha bulunmaktaydı. İsa bazen Petrus, Yakup ve Yuhanna'yı alarak onlara özel olarak eğitim verirdi. Bu özel küçük gruptaki kişilerin de diğer elçilerin yanına döndüklerinde İsa'nın kendilerine söylediği şeylerden büyük bir heyecanla bahsettiklerini hayal edebiliyorum. Bunun ardından da Yeruşalim'e geldikten sonra İsa'nın daha da özel olarak Petrus ve Yuhanna'ya odaklandığını görüyoruz. Petrus bu halkada lider, Yuhanna ise daha çok bir yardımcı rolüyle öne çıkıyordu. Bu iki kişiye özellikle önemli bazı dersler öğretmesi gerekiyordu. Zira Elçilerin İşleri kitabına baktığımızda da başlıca liderler olarak Petrus ve Yuhanna'yı görüyoruz. Sonuç olarak baktığımızda İsa kalabalıkları öğretirken sırasıyla öğrencilerine, yani elçilere Petrus, Yakup ve Yuhanna'ya, Petrus ve Yuhanna'ya halkalar dahilinde hizmet ediyordu. Okuduğumuz denizde gerçekleşen olayların kaydedildiği bölümde de görebiliyoruz. Bundan bir sonraki en iç halkada özel olarak Petrus bulunuyor. Tekrar etmek isterim ki İsa Petrus'a özel olarak öğretiyor olsa da bu eğitim esnasında diğer elçilere de hitap edilmiş olunuyordu. Bu sistemin lider yetiştirmek için bizlere çok güçlü bir örnek teşkil ettiğini kanaatindeyim. Ve bu örnek hakkında kavranması gereken bir husus olduğunu düşünüyorum. Bunun için sizlerle bir uygulama sorusu paylaşmak isterim. Pavlus bu prensibi yaşamında nasıl uygulamıştı? Bu soruyu değerlendirmeden önce değinmeniz gereken bir konu daha var. Elçi Petrus elbette ki Tanrı oğlu olan İsa'nın yaptıklarını birebir olarak tekrar edemedi. Ki edemezdi de. Petrus Tanrı'nın oğlu değildi. Ancak Petrus'un İsa'nın öğretilerini birebir olarak tekrar etmemesinin bir diğer nedeni de Tanrı'nın kiliseyi Petrus aracılığıyla sürdürmesiydi. Kilise kurulduğunda ise bu sistem artık yeni öğrenci yetiştirme metodu olacaktı. Bunlar Pavlus'un Mesih'in bedeni olan kilise hakkında yazdıklarıyla yakından ilişkilidir. Efesler 4. bölümde yazılmış olduğu gibi kendisi kimini elçi, kimini peygamber, kimini müjdeci, kimini önder ve öğretmen atadı. Peki ya ne için? Öyle ki kutsallar hizmet görevini yapmak ve Mesih'in bedenini geliştirmek üzere donatılsın. Sonunda hepimiz imanda ve Tanrı oğlunu tanımada birliğe, yetkinliğe, Mesih doluluğundaki olgunluk düzeyine erişeceğiz. Elbette ki Pavlus'un bu modellemesi İsa'nın Petrus, Yakup, Yuhanna ve diğerleriyle yaptığı halka sisteminin bir kenara atıldığı anlamına gelmez. Çünkü Timoteos'a yazdığı son mektubunda şunu okuyoruz. Birçok tanık önünde benden işittiğin sözleri başkalarına da öğretmeye yeterli olacak güvenilir kişilere emanet et. İlginçtir ki kendi metodolojisinde bu ilkenin bazı noktalarını kullanmış olsa da Pavlus bile İsa'nın tekniğini tamamen birebir kopyalayıp uygulamış değildir. Kendi metodolojisinde bu ilkenin bazı noktalarını yapmış olduğu müjdeleme yolculuklarında özellikle Timoteos'u yetiştirmek üzerinde uygulamış olduğunu görüyoruz. Elbette yetiştirdiği başka insanlar da vardı.
Ancak Timoteos onun için özeldi. Bu sistemde ilgi çekici olan husus Timoteos'u başkalarını da eğitebilecek şekilde yetiştirmesiydi. Şimdi İsa Mesih'ten, kiliseden ve Pavlus'tan bizlere aktarılmış olan ilkemizi tekrardan belirtmek istiyorum. İnsanları lider olmaları için yetiştirirken öncü konumunda da bulunan ilk ve en büyük lideri yansıtma potansiyeli olan kişilere önem gösterilmelidir. Bugün kilise kültürümüzde sahip olduğumuz düşünceye göre de bu sebeple birincil derecedeki lider, diğer önemli liderleri yetiştirmeye odaklanmalıdır. Eğitilecek olan bu kişiler başkalarını da eğitmeleri üzere yetiştirilebilecek yardımcılardan veya kilisede bulunan nispeten daha küçük grupları yönetmekte olan liderlerden seçilebilir. İşte bu bizim yeni antlaşma boyunca gördüğümüz ve ders çıkarmamız gereken harika bir ilkedir.